Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine sesli video ile karşınızdayım. Uzun zamandır sesli video çekmemişim. Daha yeni fark ettim. Neyse. Bugünkü videoda anılarımı anlatacağım. Hem de iki tane anlatabilirim yani. Birazcık fazla olmasın diye. Neyse. Birinci anımdan başlayalım. Bakın bu birazcık utanç verici. Bakın arkadaşlar. Şimdi bana göre bence utanç verici. Evet, kısa gelebilir ama bir dakika, bir de bu arada bir dakika videoyu durdurmuştum çünkü işlerim vardı. Neyse. Birazcık bana göre utanç verici yani sonuçta. Neyse. Arkadaşlar bakın <laughs> şimdi. Bunda birazcık gülebilir. Ben gülebilirim biraz ama yani mutluyum. Neyse arkadaşlar, biz bir kere geziye gitmiştik, tamam mı? İşte ondan sonra ya öğretmen biz böyle en arkada oturuyorduk. Boylarımız falan uzundu. İşte o yüzden sevdiğim çocuğu yanıma oturmuş. Neyse, ikinci anıya geçelim. Birazcık kısaydı galiba ilk anı yani. İkinci anıya da geçelim. Bu da en sevindiğim anıydı arkadaşlar. Bakın ben bir kere şimdi resim yarışmasına girmiştim. Konumuz öğretmen sevgisiydi. Neyse işte ondan sonra da ben de çizmiştim. Böyle biz güzel bir şey düşünmüştük. Neyse işte ondan sonra birkaç gün sonra ya da birkaç hafta sonra açıklanmıştı. Sonuçlarda 3 neyse bir dakika. Kafam karıştı. Birinci ben olmuştum. Neyse devam edelim. Bu kadardı zaten. <laughs> Anıyı da şey yaptım. Nasıl devam edeyim ya? İsterseniz bir tane de ekstra bir şey, ekstra video atacağımı söyleyeyim. Ekstra videoda ise böyle bir tane kısa film falan atabilirim. Okul anısı falan böyle şeyler atabilirim. Ama onun için 100 abone olmamız lazım. 100 abone olduğumuz gibi hemen okul filmi atacağım. Devamının gelmesi için 10 like isterim yani, hani daha yeni kanalıma yeni başladım ya. O yüzden neyse, hadi görüşürüz. Bay bay.